Merhaba korku severler, ben Fir Pas Kan ve bugünkü videomuzda yine Slender The Arrival oynayacağız. Başlayalım. Evet. Hala loading'de. Hala loading'de. Neyse. Beklemeye devam ediyoruz. Bekle, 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 bekle. Ve burayı geç abi. Geç abi. Abi niye geçmiyor lan? La what the fuck? Dur. O ESC veya skip falan yazıyor. La yap. Of. Ne yapacağız artık, izleyeceğiz. So often we quieted or revolution, love or bilmem ne bilmem ne. Zaten sen niye orada duruyorsun ki, sen mal mısın? On, bas falan filan. Feş falan. Yani anlamadım, ne diyorsun sen? Dur, burada subliminal cik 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 bir şeyler veriyor olabilir. O yüzden ben bu tarafa doğru bakmıyorum. Resume game diyelim. Ve geldik arkadaşlar ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten oyunu kavradık, biz buraları geçebiliriz. Zaten buraları size göstermeyebilirim büyük ihtimal. Dırım, dırım. Büyük ihtimal gösterebilirim. Şimdi editlemeye üşendim ben. Dırım, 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 çorum, çoron, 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 çoron. Neyse. Ble, her neyse. Şimdi şuradan gitsek nasıl olur kanka? Biz şuradan gidelim direkt. Bak. Abi ne çabuk yorulduk biz de. Çorun, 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 çorun. Dırım, dırım. Neyse, buralara geçelim. Of. Aa, resmen tanıtacağım diye bir ton yer eklemiş bu taraflara, her neyse. Şuradan devam edelim. Çorum, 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 çorun, çorun, çorun. Evet. Geldik.
Evet ve geldik. Sonunda. Sonunda abi. Hadi bakalım. For sale. Bence satmasaydın daha iyi kanka. Ne güzel. Size sadece size musallat olurdu. Bize olmazdı. Biz niye buraya geldik ki salak gibi? Niye buradan gittik? Niye ıssız bomboş bir eve geliyorsun ki? Mal mısın sen yani, değil mi? Şimdi onu da sormak gerek. Madem bu kadar geldin niye geri gitmiyorsun yani? Ya bir zahmet git. Görmüyor musun? Ev darmadağın olmuş. Karaktere yani bu söylediklerim. Şimdi burada bir el feneri vardı sanırsamsa. Evet. Şurada da bir şey unknown search falan filan falan filan. Bir şeyler yazıyordu. Boş ver. Boş ver. Şimdi biz direkt abi gidelim. Çıkalım. Şimdi şu Allah lan <laughs> bir an tırstım. Kapıyı düzgün açamayınca. Bu ne la? Her neyse. Evet. There we go. Buradan devam edelim. La anahtar nerede? Ya what the fuck are you doing? Dur. Burada olabilir mi? Burada ya. Burada abisi. Değil mi? Tamam. Kesin burada abi. Oh yes. Key'i aldık. Key'i aldı. Key'i aldı. Evet. Unlocked door. Oha. Hoş. Ne diyor? Can you see it? Can you see it derken? Neyi kastettin? Asiktir, koş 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 koş. Koş ya bana, koş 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 koş. Şuradan şuradan koş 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 koş. Abi. Heh, gitti. Hadi. Az ötede yaşasan ben de başka ötede yaşarım. Sorun değil. Evet, 4 dakikası buna gitti. Tırım.
Evet arkadaşlar geldik. Evet şimdi biz şuradan devam ediyorduk değil mi? Neresiydi orası? Ondan önce ya zıplama olsa şimdi direkt şunu alalım, bir şey diyor. Park kuralları. Aha da buradan yolumuza devam edelim. Şimdi abi ilk kağıt nerede olur? İlk ona bakalım. İlk kağıt nerede? Şurada. Büyük ihtimal şurada bak, kesin eminim. Buraya illa koyarlardı ama neden böyle yaptınız? Why you do this? Aa varmış zaten. Fark etmemişim. Bom bom. Geçen videoda fark ettim şu güm güm sesleri galiba gelmemiş arkadan. Yani siz duymasanız da ben göt korkusu içinde oynamaya devam ediyorum. Onu bilin. Allah. Bir tane daha. Fazla. Sen mi yeneceğim ben mi yeneceğim? Slendy sana diyorum. Şşş, şşş. Da var. Sana diyor. Allah. Allahu Akbar. Demeyeceğim. Evet evet. Tamam vallahi dalga geçmeyeceğim biraz. Heh, tamam gitti. Okay, no problem. La ben göremiyorum ki Slendy'yi. Siz görüyor musunuz mu? Ya cidden ben göremiyorum. Yap. Yap. Ananın ama. Allah Allah. Ya. Tamam gördüm vallahi gördüm vallahi gördüm. Kıçımı dönerim var mı lan? Allah Allah. Yapılmayacak şey mi? Yok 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 yok. Yok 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 yok. Yok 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 kanka sorun değil. Gelme gelme bak. Bak az ötede şeker dağıtıyorlar şekerci dükkanında. Vallahi sana bir koşu alıp getiririm. Söz vallahi bak kağıtta. Kağıt neymiş amına koyayım aramıza girmesin. Değil mi kanka? Tamam kanka. Sadece bunu yapma sadece bunu yapma. Ah, tamam gitti. Burada hala kağıt olabilir. <laughs> Arkama bir daha bak. Durduğumda sürekli duman çıkıyor. Şimdi bunu test edemeyeceğim şu an göt korkusuyla. Sadece shift tuşuna basarak gitmek zorunda kalıyorum. Dırım, dırım, çorum, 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 çorum.
Çılgın. O zaman ne yapıyoruz kanka? Şuradan gidelim biz. Değil mi? Slender. Kanka dur ya, bir tane aldık. Yok hatta iki. İki tane aldık, onu da bezdirme. Yani insan olan düzgün bir şey yapar. Bir sabreder dörde kadar. Değil mi? Ama sen Slenderman'sin, insan da değilsin ama. Şimdi bu neyin kafası? Abi. Abi koş şuradan direkt. Direkt çıkışa. Out'a koş abi. Yolumuz nereye? Out'a. Abi ben out diyorum, sen gittikçe şeyi gösteriyorsun bana, çıkmaz sokağa. Vallahi da abi vallahi yaparsam Allah belamı vermesin, vermesin, vermesin abi. Abi Allah rızası için abi. Ha gitti. Gitti tipini siktiğim. Ha ipini. Alamaz mıydık lan? Ha ha? Sen kime meydan okuyorsun? Sen kime şekil şukul yapıyorsun? Oğlum bizim burada bana Slender avcısı söyleyemedim. Neyse ya, siktir et. Zaten merak etme de. Şimdi bir ağaçta olacak diye biliyorum. Biz şöyle bir ilerleyelim. Zaten yol üzerinde olur bu kağıtlar. I say goodbye to my weakness, no more falan filan. Aa, 4 tane yeni toplamışız ya. Ben de çok seviniyordum 4 tane. Abi vallahi vallahi Slender abi vallahi. Allah'ını seversen gelme gelme. Gelme abi. Aa orada var. Za. Za. İpine tipini siktim. Tipini yediğim. Abi şu kağıt gibi duruyordu. Vallahi kağıt gibi duruyordu. Hayal kırıklığına uğramadım. Tamam. Şimdi öyle devam edelim. Ah araba, araba. Canını yedim. Canını yedim. Arabam, araban, arabamız. Onların arabaları. Öyle bir şey vardı ya. Unuttum şimdi.
Şuradan kaya var. Kaya var kanka. Her yere kayayı döşemişsiniz. Ama orada bir ışık vardı. I see that light. Abi bu her zaman arkamdan mı ilerleyecek? Bak. Bak orada bir ışık gördüm de arabanın ışığıydı o. Ya 5 tane mi topladık şimdi? Ne oldu bu? 5 tane. Allahu Ekber. Tövbe tövbe. Neyse. Tamam. Şöyle devam edelim. 11 dakika olmuş. 4, 11, 11 idare eder. Kanka sorun yok. Böyle gidersek Slender'ın mına bile koyarız, amına bile koyarız. Mına bile koruk. Slender kimmiş velet ya. Abi vallahi özür dilerim, sana velet demek istemedim. Ben veletim, Allah beni velet yapmış, velet doğmuşum, ben de herkese velet diyorum abi vallahi. Aa, oç. <laughs> Neyse. Hadi 6, 7, 7'yi de bulayım valla. Bak şu an çok pis cesaret geldi bende, göt geldi. Şu Slender'ın amına bile koruk biz. Slender'ın amına bile koyamayız biz, neden? Çünkü biz insanız değil mi? Slender kim ki? Slender kim ki? Sikeriz onu. Sikemeyiz de kurtulabiliriz. Za. Ya şimdi bakmadığım yer kaldı mı? Abi zaten direkt kafanızı çevirdiniz mi şundan? Gidiyor. Problem solved. Solved. Solved mı? Solved muydu neydi öyle bir şey. Yani. Ha, burada bir tane bulduk. Sıkıntı yok. Tamam. Dur. Dur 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 dur. There we go. Abi vallahi, abi vallahi oldu. Yanlışlıkla oldu abi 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 vallahi abi. Ben sana dokunmayacaktım, söz söz. Gitti. Gitti orospu çocuğu. Şimdi şuraya gelmiştim. Şimdi arkamı dönmeye göt yemiyor. O yüzden ben şöyle gideceğim. Nailed it. Şimdi buraya bir efekt koyalım ama gerçekten üşeniyorum.
Böyle yapacağı aklıma gelmezdi abi. Geri geri gidiyor. Ya, neyse o taktiği öğrenmişler artık. Slender'da 8 page'den şey yapmışlar, denemiş yani öğrenmişlerdir. Ya evet arkadaşlar, oyun böyle artık. Neyse son oynayışımda bu da. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir korku severler. Emeğe saygı olarak beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.